Trene binmeden önce hangi perona nasıl gidiliyor, onunla alakalı da ufak bir sessiz video çektim. Onları ses montajlarına ekleyeceğim. Yani tren istasyonundan girdiğin zaman çeşitli peronlar oluyor. Yani bu şehirden şehire değişiyor. Bazı şehirlerde iki katlı trenler olabiliyor. Ama genelde tek sıra halinde peronlar diye geçiyor. Şimdi bir perona girdiğiniz zaman bazen şimdi bulunduğunuz noktada bir sağında bir solunda tren olabiliyor. Dolayısıyla o peronda olmanız demek doğru tarafta olup olmadığınızda da yine kontrol etmeniz gerekiyor. Doğru tarafta olduktan sonra da kısım kısım örnek veriyorum 3. perona gittiniz. 3. peronda işte 4, 3 ya da 1, 2 diye ayrılabiliyor o taraf taraf kısmı. Sonra da uzun bir peron olduğu için bazen aynı anda iki tren gelebiliyor. Ve hangi trene binip binmediğini bilmemeniz gerektiğiyle alakalı da kendi treninizin numarası ve trenin nereye yakın olup olmayacağıyla alakalı esasında fotoğraflı açıklamalar var bulunulan peronlarda. Ekranların bir kısmında bazen sadece saat çizelgesi yazıyor. Bir tarafta da treninizin, bak mesela siz bazı biletler aldığınız zaman yani Interrail'e gelmek zorunda da değilsiniz. Normal tren yolculuğu da yapabilirsiniz. Bilet aldığınız zaman vagon numarası belli oluyor. Ve oturacağınız yer belli olmuş oluyor. Biz şu an bunu Interrail'le aldık. Ama Varşova ve Berlin arasına rezervasyon gerekiyor. Çünkü çok dolu oluyor. Örnek veriyorum, biz sabah 6:14 treniydi. Aynı sabah 4 treni de vardı. Biz onu tercih edecektik, sabah 4 trenini. Ama doluydu. Yani hemen doluyor çünkü biz şu an sabah 6'da çıktığımız zaman 12'de Berlin'e varıyoruz. 4'te çıktığınız zaman 2 saat daha erken varmış oluyorsunuz. Dolayısıyla o bir size günden kazandırmış oluyor. Ama genelde dolu oluyor. Belli ülke, özellikle ülkeler arası trenler dolu olabildiğinden dolayı rezervasyon şartı arıyor Interrail'de. Fransa'da mesela şu anki bizim rota Berlin, Berlin'den sonra Frankfurt, Frankfurt'tan sonra Paris. Paris'in kendi içerisinde de hızlı tren ve normal trenler var. Almanya'da hızlı tren ya da normal tren Almanya içerisinde fark etmiyor. Rezervasyon yapmanıza gerek kalmıyor. Fakat Fransa'da her bir hızlı tren için rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. O da değişiyor. Yani normalde Interrail'in ücretine ek olarak 10 euro normalde. Class farkı fark etmiyor. First class ya da second class 10 euro. Zaman geçtikçe de örnek veriyorum, biz mesela Paris'teki trenler 10 euroydu. Zaman daraldıkça 12 euroya çıkmış. Doldukça o şey artıyor. Ama bakalım en son ne zamana kadar çıkacak. Çünkü biz örnek veriyorum, şu an bizim Frankfurt'tan Paris'e rezervasyon yapmamız lazım. Fakat bizim trenler arası mesafeler 14 dakika, 12 dakika. Şu an Berlin'den Frankfurt'a aktarma yapacağımız zaman arada bir 14 dakikalık bir aktarma, 12 dakikalık bir aktarma süresi var. Biz şimdi bu tren rotar yaparsa ve öbürünü kaçırırsak, dolayısıyla bir sonraki ile Berlin Frankfurt'la Frankfurt Paris arasında da 14 dakikalık bir boşluk var yetişebilmek için diğer trene. Şimdi bunlardan birini kaçırdığımız zaman rezerv ettiğimiz bilet de yanlış oluyor. Bunu yapmamak adına artık bir sonraki bilette Almanya'ya vardığımız zaman soracağız. Yani biz bu bileti alırsak kullanabilir miyiz vesaire diye. O zaman işin rengi belli olmuş olacak. Bunun dışında şimdi bütün vagonları gösterdim. Akla şey sorusu gelebilir. Ya bu bazen trenlerde yataklı vagon olabiliyor. Yok mu hiç bir trende? Genelde yataklı vagonlar akşam yolculuklarında olmuş oluyor. Ve o da çeşitli odalar var. Onu mutlaka denk geleceğiz yani program şeyden seyahat programında. O zaman zaten göstermiş olurum nasıl bir yataklar oluyor vesaire. Onu da önceden rezerv etmeniz gerekiyor. Hani normal biletinizin yani ya yataklı vagon alacaksınız baştan. Onlar da ortalama 45-50 euro civarlarında bir gecesi. Dolayısıyla yani kalkıp da trende öyle hani günü kurtarmak adına çok mantıklı. Zamandan kazanmış oluyorsunuz çünkü. Geceyi trende geçirmek çok mantıklı. O bazı trende uyuyamıyor mesela. Dolayısıyla öyle bir problem varsa zaten yani 50 euroya çok rahat 3 yıldızlı bir otel bulunur. Dolayısıyla o uyuyamayanlar için kim için de rahat yani sallana sallana beşik gibi uyumuş oluyorsun. Dolayısıyla bu tercih meselesi. Bu şekilde bakalım şimdiki Berlin'e vardıktan sonra da o detayı açıklamış olayım. Tabii bizim videolarda Taner abinin güzel hikayeleri gibi hikayeler bulmak zor. Biraz daha benimki durum tespiti ve durum mevzuyu anlatmak üzerine olacak. Ama tabii böyle Taner abi hikayelerinden bizimle paylaşırsa arada biz de buradan paylaşmış oluruz. Teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki Arada böyle sesler geliyor yani. Bu hani nasıl denk geldiğiniz zaman yollarda şey kapalı tren şeyi olmayıp direkt açık olan yerler oluyor ya. Her oradan geçtiğinde bir uzun uzadıya korna basmış oluyor. Bu şekilde görüşürüz.